Genel Merkez Kurulu üyeleri, Siirt İl Teşkilatımızın değerli başkanı, değerli ilçe başkanlarımız, teşkilat mensuplarımız, sevgili Siirtli gönüldaşlarımız, Türkiye'nin farklı illerinden gelip bugün bizlerle beraber olan saygıdeğer konuklarımız, ulusal ve yerel basınımızın değerli mensupları, ekranları başında bizleri izleyen tüm vatandaşlarımız, hepinizi en içten duygularımla, saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Peki güçlendirilmiş parlamenter sistem önerimiz neyi içeriyor? Gelin hep birlikte bunu bir sıralayalım. Birincisi, Cumhurbaşkanlığı makamının halen geçerli olan anayasadaki yemin metninde de vurgulandığı gibi tarafsız olmasını sağlayacağız. Partili bir cumhurbaşkanı tarafsız olamaz arkadaşlar. Hem bir partinin genel başkanı olup da diğer partilere karşı cephe alıp da ben tarafsızım diyemez. Hem üzerime aldığım görevi tarafsızlıkla yerine getireceğim diye anayasa gereği yemin eden, hem de bir partinin genel başkanı olup diğer partileri ve partilileri karşısına alan bir cumhurbaşkanlığı makamı olamaz. O zaman işte bu bölge, bu ülke bölünür, parçalanır, kutuplar olur, kutuplaşma olur. Bu toplumun birliğini, bütünlüğünü sağlayamazsınız. İnsanları kucaklayamazsınız. İkincisi, bakanlara daha çok yetki ve daha çok sorumluluk vereceğiz. Bakanlıkları ve devlet kurumlarını güçlendireceğiz. Ve yürütme yetkilerini aşağı kademelere doğru delege edeceğiz. Siz bütün bu koskoca ülkenin her kararının, yani süt fiyatından buğday taban fiyatına kadar tutun da Covid salgını sebebiyle okullar ne zaman açılacak, ne zaman kapanacak, bütün bunları eğer tek bir kişiye bağlarsanız o kişinin yirmi dört saati var, haftada yedi günü var, mümkün değil altından kalkması. seksen dört milyonluk bir ülkeden bahsediyoruz. Her şeyi ben bileyim, her şeyi ben karar vereyim dediğinizde o ülke yürümez artık. En basit işler tıkanır, bürokrasi çalışamaz. Bu kadar büyük ülkenin mutlaka yukarıdan aşağı sorumluluğu ve yetkiyi delege ederek tek tek her bir yönetici güçlü kılarak ancak yönetebilirsiniz. Üçüncüsü, yerel yönetimleri güçlendireceğiz. Yerelin sorununu en iyi yerel çözer. Ankara'dan bu koskoca ülkenin bütün detaylarıyla bilinmesi, takip edilmesi, sorunların çözülmesi imkansız. Bunu her yerde görüyoruz. Her bir ilimizde, ilçemizde görüyoruz. Ziyaret ettiğimiz her yerde görüyoruz. Yerel yönetimlere çok daha fazla yetki vereceğiz. Ve doğrudan halk tarafından seçilenlerin çok daha büyük bir sorumluluk hissiyle çalıştığında biz gayet iyi biliyoruz. Dördüncüsü, meclisimizi güçlendireceğiz. Meclisimiz yürütmeyi, yani hükümeti etkin bir şekilde denetleyecek. Meclisteki muhalefet partilerinin bilgi edinme yollarını işlevsel hale getireceğiz. Gazi Meclisimizi iktidar partisinin uzantısı olmaktan çıkaracağız. Meclis değerli arkadaşlar bir ülkenin yönetim sisteminde çok çok önemli. Daha önce de söyledim, yüzde doksan sekizlik bir temsil gücü var şu andaki meclisimizin. Oysa ki hükümet yüzde elli artı bir. elli artı bir ile hükümet oluyorsunuz. Ama meclis yüzde doksan sekizlik bir temsil gücü var. Bu yüzde doksan sekizlik temsil gücünün mutlaka hesaptan korkmaz, korkmuyorlarsa, şeffaf olmak istiyorlarsa, hesap verebilir olmak istiyorlarsa meclise karşı her an hesap verebilir tutumda olmaları lazım. Aksi halde buna sistem denmez, bu yürümez. Beşincisi, sivil toplumu güçlendireceğiz. İfade ve örgütlenme özgürlüğünün önündeki tüm engelleri kaldıracağız. Konuşan, tartışan, soru soran, hakkını arayan bir Türkiye'yi hep beraber inşa edeceğiz. Sivil toplumu kanun yapım süreçlerinde daha etkin biçimde dahil edeceğiz. Şu anda sivil toplum değerli arkadaşlar, bakıyoruz iş dünyasını temsil eden örgütler, çevre örgütleri, insan hakları örgütleri, bunlar tamamen pasifleştirilmiş durumda. En ufak bir eleştiri, en ufak bir öneri getirseler konuşturmuyorlar. Siz işinize bakın diyorlar. Oysa ki demokrasi sadece sandıktan sandığa işleyen bir sistem değildir. Demokrasi iki seçim arasında sürekli olarak sivil toplum tarafından beslenen, güncellenen, hür bir basın tarafından sürekli rapor edilen, haber yapılan, yorum yapılan ve bütün bunların sürekli beslediği bir rejimdir. İşte sivil toplumu biz çok çok önemsiyoruz ve güçlendirilmiş parlamenter sistemde sivil toplum kuruluşlarımız hak ettiği yerini bulacak ve özgürce kendi meselelerini dile getirecekler. Çözüm için de onlarla aynı masaya oturacağız ve beraberce bu ülkenin, bu memleketin sorunlarını çözmek için inşallah çalışacağız. Altıncısı değerli arkadaşlar, hukuka ve adalete olan güveni yeniden ayağa kaldıracağız. Anayasa Mahkemesi'ne yapılan atamaların meclisimizin nitelikli çoğunluğuyla ancak olabilmesini sağlayacağız. Böylece tek bir parti veya ittifak yüksek mahkeme heyetini tek başına şekillendirebilecek. Yargıyla ilgili arkadaşlar gerçekten yapılacak çok iş var. Yargıyla ilgili sorunları biliyorsunuz. Mahkemelerdeki süreçlerin çok uzun sürdüğünün farkındasınız. Maalesef adalet yerini çoğu zaman bulmuyor, bulsa bile çok geç oluyor ve gecikmiş adalet adalet değil. Biz yargının tarafsız ve bağımsız çalışması ve yargıya olan güvenin de tekrar inşa edilmesi için önümüzdeki süreçte yoğun bir şekilde çalışacağız. Kısacası güçlendirilmiş parlamenter sistem demokrasi, hukuk ve adaleti memleketimize tesis edecek. Bu sistemde tüm vatandaşlarımız haklarından daha iyi yararlanacak. Herkes adil muamele görecek. Ülkemiz derinleşen yönetim krizini güçlendirilmiş parlamenter sistemle aşacak. Evrensel hukuk devleti ve demokrasi standartlarına uygun temel haklara öncelik veren bir yönetim sistemine hep beraber kavuşacağız. Bugün yine biliyorsunuz Türk lirası tarihi düşük seviyesine indi.
Yani dolar karşısında, euro karşısında, bütün para birimleri karşısında tarihi düşük seviyesine indi. Hem reel olarak hem de nominal olarak. Ve özellikle son günlerde gelişmekte olan ülkelerin para birimleri dolar karşısında değer kazanıyor. Bizim gibi gelişmekte olan ülkelerin paraları dolar karşısında değer kazanıyor bugünlerde. Bir tek Türkiye bunu yaşıyor. Paramız pul oluyor ve kurlar gidiyor, fiyatları vuruyor. Bugün Türkiye'de üretilen pek çok ürünün maliyeti tamamen dövize bağlı. Biz dövize bakmıyoruz diyorlar ama vatandaş bakıyor. Vatandaşımız bilmiyor mu? Dövize zam geldiği zaman, döviz arttığı zaman mazot zamlanacak. Bizim vatandaşımız bilmiyor mu? Döviz arttığı zaman gübreye zam gelecek, ilaca zam gelecek, yeme zam gelecek. Değerli arkadaşlar, bunlar artık yönetemiyor. Sürekli mazeret üretiyorlar, sürekli. Ve göz göre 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 yıllardır biriktirdiğimiz Türkiye'nin hem itibarı hem ekonomik gücü böyle güneşin altında karın eridiği gibi eriyor. İnanın içimiz kana alıyor. Yazıktır, günahtır. Yani bu ülke bunu hak etmiyor. Ülkemiz şu anda derin bir yönetim krizinin içinde. Adına Cumhurbaşkanlığı Yönetim Sistemi denen, aslında tam bir sistemsizlik olan bu süreçte her birimiz için hayati önemdeki birçok karar tek bir kişinin imzasıyla alınıyor. İstişare mekanizmalarını ortadan kaldıran bu sistemde tek bir kişi her şeye karar veriyor. Birleşmiş Milletler'e gittiğinde dünya beşten büyüktür diyenler Türkiye'nin de birden daha büyük olduğunu unutuyor. Bugün halkımızın yüzde doksan sekizi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil ediliyor. Fakat pek çok önemli karar bu meclise gelmiyor bile. Tek bir imzayla milyonları etkileyecek adımlar atılabiliyor. Adeta öyle bir durumda karşı karşıyayız ki yüzde doksan sekiz temsil gücü olan bir Türkiye Büyük Millet Meclisi seksen dört milyonda bir kişiden daha büyük olamıyor arkadaşlar. Türkiye bir merciden, tek kişiden ibaret değildir ve Türkiye birden büyüktür. Artık Türkiye'nin devası var, Siirt'in devası var ve biz hazırız. Hepinize çok çok teşekkür ederim.